Arkadaşlar şimdi bu yuvaya geldik. Böyle kuşlar var. Bu, bu video bir iki dakika falan olsun. Yine gideceğiz o yuvaya. Çünkü benim videoyu bitirek. Hı. Arkadaşlar böyle kuşlar var. Neyse hadi görüşürüz.
Arkadaşlar arkadaşlar bir sürü kuşumuz vardı. Bir tane dur bekle.
Saysana kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane var. Yok la bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Arkadaşlar
Evet.
arkadaşlar şu kuş çok iyi. Bir saat falan havada oyun yapıyor. Takla makla atıyor yerde.
Hadi hadi. Neyse arkadaşlar bir dakika. üç, iki, bir, sıfır, hadi görüşürüz. Ha.